Arzumla Nefis Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sevilen bir tatlı olan fırında sütlaç yapacağız. Yarım litre su ve bir su bardağı yıkanmış pirinci tenceremize alalım. Pirinci çok fazla nişastasından arındırmadan yalnızca üzerine su tutalım. Pirinçler suyunu çekip iyice şiştikten sonra içerisine bir litre sütü ilave edip sık sık karıştıralım. Şekeri en son aşamada ekleyelim ki pirinçler üzerinde bir tabaka oluşturmasın. Bir süre daha karıştırıp şekerlerin eridiğinden emin olduktan sonra ocaktan alalım. Kepçe yardımıyla fırın kaplarına dolduralım. Fırın kaplarını tepsiye yerleştirelim ve tepsiye bir miktar su koyalım. Önceden yüz seksen derecede ısıttığımız fırına koyalım ve sütlacın üzerini ne kadar yakmak istiyorsak o kadar süre bekletelim. Fırından çıkan sütlaçları oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına alalım. Soğuyan sütlacımız servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.